Merhaba, ben Selçuk Çetiner. sekiz Ekim'de doğanların özellikleri. sekiz Ekim'de doğanlar, Terazi burcunun zarafet, diplomasi ve denge anlayışını taşırken, numerolojik olarak sekiz sayısının getirdiği güç, otorite, disiplin ve maddi başarı enerjisini de içlerinde barındırırlar. sekiz sayısı, sorumluluk, liderlik, yönetme becerisi ve maddi manevi denge ile ilişkilidir. Bu nedenle, sekiz Ekim doğumluları sadece uyumlu, sosyal ve nazik bireyler değil, aynı zamanda güçlü, kararlı ve büyük hedefleri olan kişilerdir. Bu kişiler, Terazi burcunun sosyal doğasını taşırken, aynı zamanda sağlam bir duruşa, güçlü bir iradeye ve büyük düşünme kapasitesine sahiptirler. İnsanlarla iyi geçinir, adaletli ve tarafsız bir bakış açısına sahip olurlar, ancak gerektiğinde otoriter olabilirler. Kararlarını mantık çerçevesinde alır, hayatlarını belirli bir sistem ve disiplin içinde yönetirler. Ancak bazen fazla kontrolcü olabilir ve duygularını ikinci plana atabilirler. sekiz Ekim doğumlularının en büyük motivasyonu, hayatlarında güçlü temeller oluşturmak ve uzun vadeli başarı elde etmektir. Onlar için başarı, sadece kişisel gelişimle değil, aynı zamanda somut kazanımlarla da ilgilidir. Maddi ve manevi olarak güçlü olmak isterler. Eğer bu enerjilerini doğru yönlendirebilirlerse, büyük liderler, başarılı iş insanları ve etkili kişiler olabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. sekiz Ekim'de doğanlar, dışarıdan bakıldığında karizmatik, güven veren ve disiplinli bireyler olarak algılanırlar. Terazi burcunun getirdiği sosyal zeka ve estetik anlayışı, sekiz sayısının güçlü irade ve liderlik özellikleriyle birleştiğinde, son derece etkileyici, güçlü ve stratejik bir kişilik ortaya çıkar. İnsanlarla kolayca iletişim kurabilir, ancak her zaman belirli bir mesafeyi koruyarak otoriter bir hava sergileyebilirler. Duygusal olarak, ilişkilerinde güven, sadakat ve sağlamlık ararlar. Partnerlerinden sadece romantizm değil, aynı zamanda saygı, sadakat ve uzun vadeli bir bağlılık beklerler. Onlar için aşk, anlık duygusal patlamalarla değil, güçlü bir temel ve güven ortamı üzerine kurulur. Eğer bir ilişkide belirsizlik hissederlerse, kendilerini geri çeker ve duygusal olarak mesafeli olabilirler. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, karşılıklı güven ve destekleyici bir yapı kurmaktır. Partnerleriyle birlikte büyümek, gelişmek ve geleceğe dair sağlam planlar yapmak isterler. Ancak bazen fazla kontrolcü veya baskın olabilirler ve ilişkilerinde lider rolünü üstlenme eğiliminde olabilirler.
Daha fazla esneklik geliştirmeleri, ilişkilerinde daha fazla uyum sağlamalarına yardımcı olacaktır. Sevdiklerine karşı oldukça koruyucu, sadık ve destekleyici bireylerdir. Onların mutluluğu ve güvenliği için büyük çaba harcarlar ve ellerinden geleni yaparlar. Ancak bazen fazla ciddi olabilir ve duygularını ifade etmekte zorlanabilirler. Eğer ilişkilerinde daha fazla duygusal açıklık ve şeffaflık geliştirebilirlerse, çok daha sağlıklı ve tatmin edici bağlar kurabilirler. Zihinsel ve ruhsal yapı. sekiz Ekim doğumluları, analitik düşünme yetenekleri ile sezgisel zekalarını mükemmel bir şekilde birleştirebilen bireylerdir. Olayları hem mantıksal hem de stratejik olarak değerlendirebilirler. Terazi burcunun getirdiği diplomatik zekayı, sekiz sayısının güçlü liderlik ve otorite enerjisiyle birleştirdiklerinde, son derece planlı, stratejik ve etkili bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, genellikle hayatın büyük sorularını sorgulayan ancak pratik ve somut bir yaklaşım benimseyen bireylerdir. Hayatta sağlam bir temel oluşturmak, sistemler kurmak ve uzun vadeli başarılar elde etmek isterler. Sezgileri güçlüdür, ancak çoğu zaman mantıklarını sezgilerinin önüne koyabilirler. Eğer iç seslerini dinlemeyi ve sezgileriyle mantıklarını dengeli bir şekilde kullanmayı öğrenebilirlerse, büyük içsel farkındalık geliştirebilirler. Bu bireyler, genellikle finans, yönetim, hukuk, siyaset, girişimcilik veya stratejik planlama gerektiren alanlarda başarılı olabilirler. Güç ve otorite konularında doğuştan gelen bir yetenekleri vardır ve doğru alanlara yöneldiklerinde büyük başarılar elde edebilirler. Ancak bazen fazla hırslı olabilir ve duygusal bağları ikinci plana atabilirler. Daha dengeli bir yaklaşım geliştirdiklerinde, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha mutlu olabilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. Kontrolcülük, olayları ve insanları yönetme eğiliminde olabilirler. Daha esnek olmayı öğrenmeleri önemlidir. Duygusal ifade eksikliği, duygularını göstermekte zorlanabilir ve fazla ciddi olabilirler. Daha açık olmaları ilişkilerini güçlendirecektir. Aşırı çalışma ve stres, hayatta büyük hedefleri olduğu için kendilerini fazla çalışmaya adayabilirler. Dinlenmeyi ve keyif almayı öğrenmelidirler. Güç ve otorite takıntısı, liderlik yetenekleri güçlü olsa da, bazen fazla baskın olabilirler. Eşitlikçi ve paylaşımcı bir yaklaşım geliştirmeleri faydalı olacaktır. Güçlü yönleri.
Doğal liderlik yeteneği, insanları yönlendirme ve büyük projeleri yönetme konusunda doğuştan gelen bir yetenekleri vardır. Karizmatik ve çekici, insanları etkileyebilen ve güçlü bir duruş sergileyen bir kişiliğe sahiptirler. Analitik ve stratejik düşünme yeteneği, problemleri çözme ve uzun vadeli planlar yapma konusunda başarılıdırlar. Sadık ve güvenilir, sevdiklerine karşı son derece bağlı ve koruyucudurlar. Başarı ve güç odaklı, hedeflerine ulaşmak için kararlı bir şekilde ilerlerler ve pes etmezler. Öneriler. Daha fazla esneklik geliştirmelidirler. Hayatta her şeyin planlandığı gibi gitmeyeceğini kabul etmek, onların daha huzurlu olmasını sağlayacaktır. Duygularını daha açıkça ifade etmelidirler. Sevdikleriyle daha güçlü bağlar kurmak için iç dünyalarını paylaşmayı öğrenmeleri önemlidir. İş ve özel hayat dengesi kurmalıdırlar. Sürekli çalışmak yerine, hayatın keyifli yönlerine de zaman ayırmaları gerekir. Başkalarına daha fazla güvenmelidirler. Her şeyi kendi başlarına halletmeye çalışmak yerine, başkalarının da katkılarını kabul etmeyi öğrenmelidirler. Sembolizm ve elementler. Element, hava, terazi etkisi. Gezegen, Venüs, Satürn, aşk, diplomasi, disiplin, uzun vadeli başarı. Numeroloji, sekiz, güç, otorite, yönetim, denge. Taşları, oniks, koruma ve denge, kaplan gözü, kararlılık ve cesaret, ametist, zihinsel netlik ve bilgelik. Ruhsal hayvanları, kartal, vizyon ve liderlik, kurt, koruma ve sadakat. sekiz Ekim'de doğanlar, güçlü iradeleri ve liderlik yetenekleriyle hayatlarında büyük başarılar elde edebilirler. Eğer sezgilerine güvenerek daha esnek ve duygusal olarak açık olmayı öğrenirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha dengeli ve tatmin edici bir yol izleyebilirler. Başarılarını sadece maddi anlamda değil, ruhsal ve duygusal olarak da değerlendirdiklerinde, hayatlarının daha anlamlı hale geldiğini fark edebilirler.